Of, dün gece buradaydın. Nereye kayboldun? Her yere baktım. Yok, yok, yok. Neredesin bakayım?
Can, odanın hali ne böyle?
Mavi arabamı bulamıyorum abla.
Bu dağınıklıkta tabii bulamazsın.
Arabamı ararken dağıttım.
Can, bebeğimi de kırmışsın.
Şey, evet abla. Ama üzülme, dedem nasıl olsa tamir eder. Abla, arabamı bulmama yardım eder misin?
Bu davranışın doğru değil. Dedem tamir eder diyerek sorumluluktan kaçıyorsun. Kalbimi kırdın Can.
Ben sadece mavi arabamı arıyordum.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz bakalım? Bu odaya ne olmuş böyle? İpek, sen neden ağlıyorsun benim güzel torunum?
Can bebeğimi kırmış dede.
Ver bakalım. Hmm, bir bakalım. Kolunu diker, şu kısmı da yapıştırabiliriz. Üzülme İpekçiğim. Bebeğini eskisinden de daha iyi hale getirebilirim.
Burası benim dünyam, oyuncaklarım ve kitaplarım. Hepsi benim arkadaşım. Bir odaya ne sığar? Paylaşmak ve oynamak, neşe içinde her gün yepyeni bir dünya kurmak. Burası benim dünyam, defterlerim, boyalarım, hepsi benim arkadaşım. Burası benim dünyam, burası benim dünyam, defterlerim, boyalarım, hepsi benim arkadaşım. Burası benim dünyam.